Selam dostlar, Sirius Fitness kanalına hoş geldiniz. Ben Elif Bahar Bekiroğlu. Bugün göğüs antrenmanı yapacağız. Vücut ağırlığıyla, dumbbell'la ve lastikle farklı farklı egzersizler göstereceğim. Eğer evde ekipmanınız varsa ekipman da kullanabilirsiniz. Ekipman yoksa vücut ağırlığıyla olan antrenmanları da yapabilirsiniz. Buyurunuz efendim, başlıyoruz. İlk olarak vücut ağırlığıyla olan egzersizleri yapalım. Daha sonra ekipmanlı egzersizlere geçeriz. Hem ısınma niteliğinde bu egzersizleri de kullanmış oluruz. İlki şu. Kaldırdım kolları, yüzünün hizasında dirseklerim bükülü. Yandan görünüşü de şu. Nefes vererek iki yana açtım dirseklerini, nefes alarak kapattım. Buyurun başlayalım. Ver nefes aç. Sırtının sıkıştığını hisset. Nefes al, kapa. Göğsün esnesin, sırtın sıkışsın. 4 geldi. 8 tane yapalım. Son. Okeydir. Kolları indirdik. Şimdi yeni bir harekete geçiyoruz. Avuç içlerimizi şöyle kendimize tokalaşıyormuşuz gibi kapattık. Göğüs hizasını aldık ve vücudumuzdan biraz uzaklaştırdık. Nefes vererek ellerimin arasında bir baskı oluşturuyorum. Nefes alarak rahatlattım. Avuç içlerimi birbirine doğru itiyorum ve göğsümde, ön kolumda kasılma hissediyorum. Nefes ver. Nefes al. 3 tane daha yapalım. Okeydir. Bir rahatlatalım kolları. Üçüncü egzersize geçelim. Vücut ağırlığıyla yapılan göğüs egzersizlerinin en kıymetlisi tabii ki şınav. Şimdi şınav çekeceğiz. Eğer dizleriniz yukarıda şınav çekmekte zorlanıyorsanız kneeling yapabilirsiniz. Yani dizler yerde. Her ikisini de göstereceğim. İlk olarak bir dizi gösterelim. Dizlerimi yerleştirdim. Kalça genişliğimde açık. Parmaklarımı istersen koydum ya da dizler daha kapalı. Ayaklar yukarıda. Tamamen tercih meselesi. İkisini de kullanabilirsiniz. Ellerimi biraz ileri aldım. Karnım sıkılı, çok az. Kalçamı içeriye doğru getirdim. Karnım sıkılı. Çok fazla düşürmüyorum. Ortada ve sıkı tuttum. Dirseklerim iki yana açıldı. Bedenimi yere yaklaştırdım. Nefes vererek kendimi ittim. Buyurun 8 tane başladık. 2, devam. 4 geliyor. Bir ihtimaller.
İki tane daha. İsterseniz dizler yerden yukarıda da çekebilirsiniz. Koyduk dizler. Evet, dumbbell'larla yapılabilecek egzersizlere geldik. Eğer dumbbell'ınız yoksa içi dolu bir su şişesi de kullanabilirsiniz. Kontrollü bir şekilde bir omurgayı yatıralım. Dumbbell'lar elimizde, belimizi yerleştirdik mindere ve dumbbell'ları yukarı doğru kaldırdık. Elinin üst kısmı sana bakacak şekilde tavana doğru kaldırdın ellerini. Dirseklerini büktün ve hemen omuz hizandan yere yaklaştırdın. Nefes vererek yükselt ve dumbbell'ları birbirine yaklaştır. Hareketimiz bu. Başımız düz, hazırsak nefes al, bük dirsekleri. Ver nefes, yüksel. Nefes al. İt kollarını, sık göğsünü. 3 geliyor. Son. Çevirdin. Avuç içleri şimdi birbirine bakıyor. Tabii kapalılar. Dumbbell'ı tutuyoruz. Dirseklerimizi çok minik büktük ama çok minik. Ve omuz bölgesinden aç kollarını iki yana, dirseklerin değdi ama ellerin değmiyor. Nefes vererek kapat. Nefes al. Kapat. Nefes al. Bu da başka bir göğüs egzersizi. Devam. Hadi 3 tane daha. Okeydir. Biraz dinlensin kollarımız. Bir nefes al ver. Dumbbell'ları pelvis hizasında şu şekilde tuttuk. Kendimize doğru bir V çizdik. Karnımızı sıktık, dik duruyoruz ve nefes vererek çok hafif bir açıyla omuz hizamıza kadar açıyoruz. Nefes al ve tekrar aşağı indir. Hareketimiz bu. Yine 8 tane yapalım. Karnın sıkılı. Nefes vererek başla. Tekrar. Nefes al. Aşağı inerken kapat. Önünde bir tane V çiziyorsun. Kaldırdığında omzunun ön tarafı ve göğsünün üstü kasılıyor.
Okeydir. Lastikle yapılacak başka bir göğüs egzersizindeyiz. Lastiği aldık arkaya. Göğüs hizamızın arkasına, yani kürek kemiklerimize doğru çektik ve tuttuk. Tutuşumuz da bu şekilde. Biraz lastiği hissedelim, darlaşsın. Sonra dirsekleri düz yaptık. Nefes vererek sanki büyük bir topa sarılıyormuşsun gibi kapattım. Nefes alarak açtım. Bir yandan gösterelim. Nefes vererek kapat. Dirseklerini çok aşağı düşürme, yukarıda tut. Nefes alarak aç. Hadi yapalım 8 tane. Bu 1. 2. 3. Son geliyor. Harika. Lastiği bıraktım. Lastikle yapılacak başka bir egzersize geçiyoruz. Hem ön omuzumuz da çalışacak. Şöyle serdim lastiğimi. Hemen bastım tek ayağımı. Diğer ayağım da boşlukta, eşit yan yana duruyorlar. Tuttum lastiği. Squat yapıyormuş gibi hafif kalçayı geriye verdim. Kalçamı sıktım, karnımı sıktım, vücudum kontrol altında. Diğer elimi belime alabilirim ya da bastırmadan bacağınıza koyabilirsiniz. Ya da denge için dış yana doğru açabilirsiniz. Dirsek düz, başım düz. Nefes vererek omuz hizasında kaldır. Nefes al aşağıya ve tekrar. Bunu da 8 tane yapalım. Yani bir 4 tane daha yapacağız. Kendini sabit tut. Karnın sıkılı, kalçan hafif geride. Gelsin 2 tane daha. Hadi son yapalım, bir de bonus. Okey. Düzelt kendini. Tabii ki bunun diğer tarafında yapacağız. Şöyle dönelim. Diğer ayağımı bastım. Öteki ayağım da boşlukta eşit. Lastiği tuttum. Hafif kalçam geride, karnım sıkılı, vücudum düz. Kolumu uzattım. Ve nefes vererek omuz hizama doğru kaldırıyorum. Tekrar. Ver nefes.
Bir tane daha yapıyoruz. Okeydir. Egzersizi tamamladık. Şimdi biraz esnetelim. Önce bir aktif esneme yapacağım. Ondan sonra da sabit esnemelere geçeceğim. Hareketi gösteriyorum. Birlikte yapalım. Ellerimi enseye aldım. Dirseklerim iki yanda açık. Nefes vererek geriye doğru esnet ve ortaya al. Bunu yaparken ellerinle boynuna çok fazla baskı uygulamadan. Yavaş yavaş. Sadece göğsünün esnemesini hisset. Ver nefes. Aç iyice rahatlasın. Son. Okey. Kolları aldık. Başka bir esneme. Ellerimi koydum. Kalçam yukarıda kalacak. Kalçayı topuklara götürmüyoruz. Göğsümüzü aşağı doğru bastırıp ellerimizi ileri doğru itiyoruz. Yüzün mindere doğru yaklaştı. İyice aç göğsünü. Nefes al ver burada. İt kendini kaldır. Minderde rahat bir şekilde oturduk. Ellerimizi geride, parmaklarımızı birbirine sokup birleştirdik ve kollarımızı merkezden uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Ne kadar açabiliyorsan aç. Rahatlasın, esnet. Vücudunu dik tutmaya çalış. Ve bıraktık. Bir tane daha son olarak minderde esneme yapalım. Ondan sonra da vedalaşalım. Tek kolumu omuz hizamdan ileriye doğru aldım ve vücudumu diğer koluma doğru bastırıp yanağımı mindere koydum. Burada kalçam düşmüş olacaktır. Kalçayı düzeltip göğsü, omuzu bastırdım. Açtık. Hemen diğer kolumu uzağa koydum ve omzumu yere bastırıp yanağımı koydum. Kalçayı düzelttim. Göğsü bastırıyorum. Açıldık. Evet, geçmiş olsun. Başka bir antrenman videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi ve sağlıklı bakın. Hoşça kalın.